Canlar. Hayatınızda bugüne kadar var olan düzeni değiştirmek ister misiniz? Tekrar tekrar aynı olaylar başıma niye geliyor diye düşünüyor musunuz? Ve artık buna son vermek, kaderinizi yeniden yazmak ister misiniz? İşte bunun çözümü Refik Korkmaz tarafından geliştirilen ve bulunan bilinçaltı kodlama eğitiminde. Ben de dünyanın her yerinde olan 7000 tane eğitmenden biri olarak Refik Korkmaz'ın birinci ve ikinci modül eğitimlerini veriyorum. Bunu benden almayı seçerseniz bana ulaşmak için beni 505 712 07 60 nolu telefonda arayabilirsiniz. Sizlerin hayatında neler değişir? Siz bu eğitimi seçer misiniz? Siz bu eğitimi benden almayı seçer misiniz? Öyleyse beni arayın.